Hava elementimin dengesiz olduğunu nasıl anlarım?
Evet, hava elementi iletişim ve ilişki konuları. Aynı zamanda soyut planda düşünme, yaratılışta soyut boyutta yaratılış, hayal gücüyle alakalıdır daha çok. Kişi ilişki ve iletişim kurmakta zorlanıyorsa, bu özel ilişkiler de olabilir, evlilik gibi ya da ticari ilişkiler olabilir, parayla ilişki de olabilir. Sistem şöyle çalışıyor, nefis kendinden öte diğer herkesi diğerleri olarak algılıyor. O yüzden bu sadece hayatınızdaki özel partneriniz değil, hayatınızda her alanda. Ateşle, havayla, suyla, toprakla, güneşle, ayla, yıldızla, çocuğunuzla, eşinizle, annenizle, iş ortağınızla fark etmez. Toplumsal alanda ilişki ve iletişim kurmakta zorlanıp anlaşılmama korkusu, yanlış anlaşılma hissiyle her daim yaşıyorsanız bu sizin hava elementinin dengesiz olduğunu gösteriyor ki dengesizleştiğinde kendini çok anlatan, ifade eden ya da kendini anlatmak üzere kendini paralayan kişilere dönüşüyoruz. Ya da tam tersi suskun, içine dönük, kimseyle iletişim kurmayan bir hale de bürünebiliyoruz hava elementi dengesiz olduğunda.